3 Ekim Cuma günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Trabzonspor Kayserispor maçı. Hemen şunu hatırlatayım arkadaşlar. Kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi düşüncelerimizi, kendi analizlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basarsanız da bizleri mutlu edersiniz. Hem Toto'da hem de iddaada her türlü tahmini, bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Sizden de istediğimiz kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Günün tek maç tahminine bakacak olursak Trabzonspor Kayserispor maçı. Trabzonspor bu seneye oldukça iyi başladı. Fatih Tekke ile Trabzonspor açıkçası uyumlu olmuş diyebiliriz. Yani birbirlerini Fatih Tekke Trabzonspor'un zaten yıllarca da Trabzonspor'da oynamış bir oyuncu. Trabzonspor'u da bilen bir isim olarak bence Trabzon'a yakıştı. Açıkçası takıma da iyi futbol oynatıyor. Baktığımızda sadece Fenerbahçe maçını kaybettiler ki. Yani o maçta da maçın başında görmüş oldukları kırmızı kartın, aynı şekilde Onuachu'nun verilmeyen golünün rolünü bence o maçta çok fazlaydı. İç sahada en son Gaziantep'ten 1-1 berabere kalmışlardı ama çok net gol pozisyonlarını o maçta değerlendiremediler. Yani bir türlü golü atamadılar. Bir de birçok gol pozisyonunu o maçta değerlendirememişlerdi. Hakemin yapmış olduğu çok büyük bir hata vardı yine. Ama geçen hafta Karagümrük deplasmanında yine geçen hafta da Karagümrük Trabzon maçını da tek maç olarak vermiştik cumartesi. Rahat bir şekilde yenmeyi başardılar. Kayserispor'a baktığımızda bu sene işleri oldukça zor gözüküyor. Küme düşme hattında mücadele edecekler. Hafta sonunda 9 kişilik Gençler Birliği'ni de yenemediler ki o maç Kayseri için hedef maçlardan biriydi. Ben Trabzon'un kendi sahasında maçı kazanacağını, kazanırken de en az 2 gol atmasını bekliyorum. Günün tek maç tahmini Trabzonspor Kayserispor. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü. İlk yarı bir seçeneği yine alternatif bahis olarak değerlendirilebilir. Ama en az 2 gol atarak Trabzon'un bu maçı kazanmasını ben bekliyorum. Günün tek maç tahmini söylediğim gibi Trabzon Kayseri maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.